Kilitle Kazan özelliğiyle nasıl işlem yapılır? Bitexen platformuna giriş sağlıyoruz. Hızlı alsat ekranına tıklayarak Kilitle Kazan butonu aktif olan coinlerimizden işlem yapmak istediğimiz coin'i seçiyoruz. Açılan ekranda Kilitle Kazan işlemi yapmak istediğimiz coin miktarını yazıyoruz. İşlemimiz sonucunda 33 gün kilitlenecek miktar ve ödül olarak hemen hesabımıza yansıyacak %10 ödül miktarını görerek işlemi gerçekleştiriyoruz. Kilitle Kazan ile toplam tutarın %10'u kadar Exen'i anında hesabımızda görüyoruz. Kilitlenmiş olan EXEN miktarını da 33 gün sonra hesabımızda işlem yapmaya hazır şekilde buluyoruz.